Merhaba arkadaşlar, ben Musi, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizle birlikte ne mi yapacağız? Önümde bir kutu var. Şimdi diyeceksiniz Musit bu hangi kutusu? Sen sandık falan mı? Ne sandın? Bugün Deep Web'ten iksir sipariş ettim bakalım. Hangi iksir değil diyeceksin. Şimdi diyeceksiniz Musit bu hangi iksir? Kardeş mi? Yoksa Upgrade Star'ı kameraman mı? Sakın tuvalet mi? Yok lan öyle değil. Ters yüz birader. Ters yüz XD'yi buldu. Şimdi size YouTube'dan göster bak. Ters yüz. Ters yüz diye bir şey var. Ters yüz diye bir şey var birader. Ters yüz. İşte şöyle bir ikincisi daha yeni geldi. Şimdi ben size burada XD sayacağım. 2015 yapımı olan filmin XD'yi burada. Şimdi sizle açalım. Adam diyor ki çok güzel bir hediyem var diyor. Bak oğlum bak bak ben bilmiyorum. Birader ben her zaman bileyim ha. İzlemeyeceğiz. Biz de bunun x'ini içeceğiz. Hazırsanız kutuyu açıyorum birader. Açmadan önce sesini de söyleyeyim. Buradaki karakteri ben biliyorum aga. Bak bu utangaç. Tamam bu utangaç. Bu öfke, bu tiksi, bu tiksti. Bu da mavi. Bu neydi ya? Bu mavi olan üzgün. Bu da öfke miydi? Yok bu öfke. Bu neydi birader? Mor bir eleman. İsmi neydi bunun ya? Tamam bir. Sinir. Bu sinir. Bu öfke. Tamam. Bu neydi birader? Bu da güzellik. Bu da tiksinti var. Şimdi nasılsanız kutuyu açalım arkadaşlar. Hokus pokus abrakadabra. Oğlum sürpriz dediğin şey şırga çikolata mı?
Ya ben şimdi bu kapıyı açacağım böyle kafam nefes borusu kaçacak, ben ölecek mi? Niye bana bunu öğrenme? Öleyim mi diyeceksiniz ya? Şimdi burada iksiri görüyorsunuz. Ben iksiri size sayacağım ve içeceğiz birader. Bu neymiş? Utangaç. Bak, utangaç. Tiksinti. Burada. Mutluluk neydi? Buydu. Bu neydi? Öfke. Bu neydi? Üzüntü. Yeşil. Çizgi miydi birader? O da olabilir. Tamam. Bu da sinir. X diye koydum. Şimdi siz de birlikte size. Bunları ben içeceğim birader. Inside Out olarak geçiyor. Bu iksiri ben bunları buldum. Ters yüz. Şimdi ben size karakteri burada göstereceğim. Karakteri gösterdim ben şok olacaksınız. O karakterin iksiri bu birader. Bak göstereyim tekrar. Ama bismillah bak. Buradaki karakterin iksiri burada birader. Şimdi tabii ki bir hoş dusu var. Duygunuzu bakın. Öfke, korku, neşe, üzüntü, öfke, korku, tiksinti, orada bir şey var. Kavga mı, kaygı mı birader? Kaygı, tamam, kaygı, kaygı. Şimdi bunu farklı ortamda değil de bu da size şimdi sizlerle bakalım ne olacak, göreceğiz şaka. Daha çok böyle videoların gelmesi için arkadaşlar like yapmayı unutmayın. Şimdi kamerayı önüne alalım ve içelim birader. İlk önce bu tutmam lazım. İnşallah düşmez. Amin. Şu an şimdi bir saniye, bu hemen düşebilir. Zor tuttum lan. Evet, şimdi neydi? Utangaçtan başlıyorum birader. Kokuş bir. Uf. Tiksinti bu birader. İçiyorum. İşte ben koyacağım. Ne oluyor şimdi? Sonra Olmadı lan. Diş gibi birader. O korkun suyunda benim lan. Vay be aga. Üf. Üf. Bu ne? Çok kötü kokuyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kesinlikle bakabilirim. Bu ne birader? Böyle ekşi mi olur lan? Öfke. O neden? O neydi biraz utangaç mı? Şimdi bunu uçmuş. Şunu. Be. Bu da tersim ben. Bunu da açıyorum. Bu ne diye bilmiyorum ama. Ben ay, ağzıma çok aldı. Son korku birader. Nereden bak ben korkamıyorum, ben korkmam. Dur, bu ilk içmeden önce dur şurada bir kamera açalım. Buna bu çok çekeyim. Şu an kaydı bile başlattım. İçiyorum aga. Bakalım tadı nasıl.
Kamera nerede lan? Bu neden bu? Gerçek kameradan. Bu ne lan? Lan tiksindim lan, tiksindim lan. Bunlar nasıl ekşi böyle böyle? Oy. Lan bu nasıl ekşi birader, ben böyle ekşi görmedim ya. Bir bana kapı yapmam lazım. Kokuş yapmam lazım. Bu ne? Hayatımda ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir ekşi mi olur birader? Ben kapatıyorum, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu neden bu? Lan böyle ekşi mi olur lan?
My life's filled with static of everything that just don't mean anything.